Bu çocuk hem Talha Atabey fikir yani kararsızlardı. Kararsız dediğim yani tarafsızlardı, hani oy atmayacaklardı.
Tarafsız eşittir AKP'li amına koyayım. Bu kadar olay oluyor, tarafsızsan zaten Tayyipçisindir amına koyayım yani.
Mesela kanka Talha var ya amına koyayım. Bize inat atmadıysa AK Parti'ye bir şey bilmiyorum. Batu. Biz o kadar söylenmesek atmazdı bence. Attı kanka Tayyip'e, iyi misin? İkinci turda attı. Galiba yani ikinci turda attı diye biliyorum. <laughs> Orospu çocuğu güldürdün yine beni. Amcık o şefe. <laughs> Mahkemede görüşürüz. Allah belanı.
Niye kavga ediyorsunuz siz, ne oldu?
AK Partili diye.
Helal olsun ya. Ben de o yüzden engeli bak.
<laughs> Seni süründüreceğim Batu. Oğlum İlkay'ın attığı golü görmen lazım amına koyayım. Ceza sahası dışından bir Brexit böyle vuruyor, görmen lazım. Ayağının üstüyle. Dakika birde bir de. Ama AK Partili o yüzden anasını sikeyim.
İlk Ayak Partili mi? Ben bilmiyorum onu.
Oğlum AK Partili tabii, Tayyip'le fotoğrafı var. Bir de gurbetçi zaten. AK Parti olmama ihtimali var mı?
E ben de gurbetçiyim oğlum.
Kanka sen yani İngiliz gurbetçisisin.
Ama kafamı kesseler Tayyip'e vermem.
İngiltere'dekiler akıllı amına koyayım. Kılıçdaroğlu çıkmış İngiltere'den.
İngiltere %82 mi ne öyle bir şey verdi zaten.
He. O veren 18'i bulup siksenize kanka.
O veren 18'in anasını sikeyim ya.
O veren 18 şeyde falandır. Birmingham'da, Manchester'da falandır. İhtimali yok Londra'da olma.
Ama burada çok fazla AK Parti. Geçen Dior'dayım kanka, adam 12 bin 13 bin pound alışveriş yaptı önümde kasada.
Ananı sikeyim.
Başörtülü bir kadın.
Ananı sikeyim.
Türkçe konuşuyor telefonda. Kaç 250 bin TL yapıyor amına koyayım.
Onun türbanlı bir de ha. Sikseydin.
Evet, türbanlı.
Orospu karı.
Başörtülü.
Hmm. She thinks she famous.
90 atacağım.
Lig bitti, Galatasaray Fenerbahçe maçı diyor hala amına koyayım. Aptal orospu.
Harbi salak orospu çocuğu. O derbiyi Türkiye'dekiler televizyon izlemeyecek amına koyayım. Çocuk izlemeye stada geliyor. Salak amına koyayım.
Şey değil mi, böyle sadece Burak var amına koyayım statta.
Ha. Stat dolar bu arada Galatasaray yani zaten şu kupa için yani. Maçtan değil amına koyayım.
Ama yani aynen kupa gösterisi olur, o yüzden dolar dolarsa.
Bence yine de önemli ya. Oynarlar yani.
Ya amına koyayım Belçika'da yaşıyor Galatasaray tutuyor.
Yedek kadro falan sanmıyorum ben.
Git adam akıllı Belçika takımı tut.
Ben Galatasaraylıyım, ben Galatasaray maçını izlemiyorum amına.
Fenerliler izlemeyecek asıl.
Benim ping ne ya? Ne ayak amına?
Aga nereye pushlayalım, adamlar nerede?
Ben 90'ye açacağım.
Güzel 2000 aldık.
Master'dan gelin istiyorsanız 90'ye gelin.
Üçüncü winimizi de alalım.
Veya main'den çıkın.
Main'den mi çıkalım?
Ben anlamadım.
Rappel'dan açacağım 90'ye.
Kapkanları var. Master clear bak şu an. Ha, şu Master'dan da varmış. Tamam ben gidiyorum.
Hiç Allah sen takımsın Türkiye'de.
Beşiktaşlı o.
Beşiktaş.
Talha ben hangi takımlıyım? Bilmem.
Ben Galatasaray.
Yok ben Göztepe'liyim usta. Göztepe'liyim
Dur oğlum.
Evet ben güzel abi.
sana ya. Allah benim FPS drop geri geldi.
Dur amına.
Oyunu kapayıp açmam lazım bir ara.
Boya var burada. Patlatabiliyor musun onu? Görüyor musun onu?
Ha patlatmayalım.
Beymen'den bildirim geldi ama.
Niye patlatıyoruz amına koyayım?
D4'ten.
Daha sonradan patlatacağım zaten. Yok.
Belli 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 belli. Adam şey gelecek, landing gelecek, landing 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 landing.
Oldu mu açtın?
Ya sülaleni sik. Ben aşağı giriyorum sikerim.
Yani C4 gitti.
Abi siz burada pushuyor musunuz? Olsun amına koyayım ya. Sen gidiyorsun sıra git sıra. Bir şey yapamazsın orada.
90 açık. Oynayın onu.
Beyler main mi çıksak? Ben orayı nade'ledim kanka.
Top main'de adam var. Top main'de adam var. Top main'de adam var.
Öldü. Gel.
Öldü. Hallway tut, hallway tut Imagine.
Study var mı study? Yeni geldim.
Yok. Yok. Ama kapıdan girmiş olabilir şimdi bak.
90 kemi kırık değil.
Dikkatli ol.
C4 atıyor 90'ye.
Öldü.
90 gelemez flank.
Geri geri sen gir inside gir.
90 flank gelemez.
Çekil kurayım, çekil.
Bar bar.
Roti amına bar arkası. Çocuğu.
Nice.
Amına kodumun kürdü.
Hayır bu şey.
Orada bar arkasında NPC gibi Eli Bay klon sandım. O kadar hareketsiz duruyor ki. Amına kodumun NPC'si. Çok sinirliyim şu an beyler ya. Niye böyle oldu? O değil de Batu o main'dekini güzel aldık. Şey.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Ha?
İlk biri kendini gösteriyor, sıkıyor şarjörünü, sonra diğeri çıkıyor falan. O main'dekini vurduk ya, o güzeldi.
Ha.
Başka ne güzel biliyor musun?
Evet, güzel oynadı. Ya bir sus.
Başka ne güzel biliyor musun?
Ay şapşik şey.
Da oğlum ne yapıyorsun orada?
Anne.
He?
Ha.
Bir şey diyeceğim. Toast Bridge ne Didos mu?
Bilmiyorum ki.
Annen.
Bent by Toast Bridge diyor sağ üstte de ondan.
Sen bayağıdır Şimal'le kavga etmiyorsun, ne oldu?
Kanka çünkü ayrıyız amına koyayım. Nasıl kavga edelim?
<laughs>
<laughs> Daha da olmaz ya, saldım amına. Bütün şeyim kaçtı. Hiç artık iptal yani harbiden.
Ya kanka bir siktir git amına koyayım, saldım diyor ya. Ne anlatıyorsun ya?
Kanka bayağı iptal, bayağı iptal, bayağı iptal kanka.
Hı hı. Aha aha aha.
Soğuttu, soğuttu,
Kitchen beyler adamlar.
Kanka sana inanma seviyen Fenerbahçe'nin şampiyon olma seviyesi amına koyayım.
soğuttu, iptal. Kanka senin seviyeni sik. <laughs> Kanka soğudum diyorum.
<laughs>
Bunun ötesi var mı? Soğumaktan ötesi var mı?
İnanmıyorum amına koyayım orası çocuğu. En son bunu dediğimde tekrar sevgili oldunuz amına koyayım.
Ben sana soğudum demedim hiç kanka.
Ne anlatıyorsun?
Hiçbir zaman soğumadım çünkü. Ama harbi ilk o yani.
Adana kitchen ha kitchen. Alo.
Sen
Kanka ben sana inanmıyorum, tamam mı?
Tamam inanma kanka.
Tamam mı abisi?
İnanma biçen.
İnanmıyorum zaten.
İnanma kanka senin ben sen iyi çocuksun ya. Pırlanta gibi çocuksun vallahi maşallah.
Adam ya.
Maşallah götten siktim yaptım.
Oku da adam ol. Ya da okuma. Yine de adamsın.
Neredeler?
Ya da okuma adam.
Kitchen.
Neredeler lan harbi?
Kitchen.
Oğlum 50 FPS oynuyorum, sokacağım şimdi Neyse.
Kitchen.
Ya oyunu kapanış yapsaydın gerizekalı, ben alakta götten.
Unuttum.
Unuttum.
Aynı Şimal'i unuttuğum gibi.
Castle var. Lan delik aç.
Biliyorum kanka.
Ben Şimal'i unutmadım kardeşim.
Sayda gireceğim ben beyler, gelsene. Gel senle girelim, gel gel. Bunlar burayı tutmuyor, gel.
Kanka delikten korkuyorum ama.
Kanka delik götün delik gel.
İncir incir incir. Önünde incir var.
Beyler biri incir 50 FPS'im, sikerim kapıyorum.
Sağında kaldır incir'i.
Ha. Hadi. Hadi nok. Niye çıkıyorsun ananı? Ben kapıyorum beyler bak. Round'u uzat tek kalırsan.